Benim.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet sizlerle Minecraft Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda daha şu altın lavuk var, İlker.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni isim yaptı, hayırlı olsun kardeşim.
Aynen.
İlker Lok, yani İlker Life of Good.
Tamam bir sus da ben de başlayayım.
Başla hadi başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Lafı Foot. Sizlerle Herobrine Chamber oynuyoruz. Yanımda Mehmet var.
Hadi başla. İlk target.
E, oyun başladı. Ne başladı lan? Target. Oo, lag var la.
Hop, vurdum mu?
Oha.
Vurdum herhalde.
La bu kadar lag mı olur la bir serverda?
Kimse vuramaz lan herhalde. Lag yok kanka bende.
<laughs> Bende aşırı lag var.
Come on. Come on. Come on.
Ha? Hadi.
Bu ne?
Aa vurmuşum la. Ben ben vuramamışım lan. Ha siktir, aşağı düştüm la hemen.
Oo Mustafa Mustafa yapma.
Ben orada var ya onu vururdum ama lagdan vuramadım. Oo bayağı lag var. Öldün mü? Apopis on yedi sıfır iki. En iyisi bence İlker Lock. Yani İlker Life of Good. Şöyle adımı da göstereyim size, bakın en köşede zaten gözüküyor.
Aa, yeşil.
Yeşil yeşil. Ben geri gidiyorum. Aha atladım.
Gittim. Of. <laughs> Titredim lan.
Beyaz.
La biraz daha ver zevk.
Lan herkes oraya gidiyor sonra geri gidiyor.
La var ya. Çok fena oldum he. T N T mi?
T N T.
Abi hiç sevmiyorum şunları ya.
Ben çok seviyorum.
Hadi dibime düştü. <laughs> Amına koyayım.
Oğlum ben neredeyim? Aa ikinci, üçüncü sıradaymışım.
Aa oyundan. Oo lag var. Herhalde.
Aynen çok lag var. Kral Mustafa'yı geberttim. A M K.
Herobrine. Amca.
Oha laga bak ya. Arkadaşlar lagdan dolayı kusura bakmayın.
Fix yaz bakayım, fix komutu var mı burada? Yok mu?
Bu YouTuber herhalde, bak bu Kral Mustafa. Baksana arkasında bir şey var. YouTube işareti var.
Kanka bu şey ya.
Oo ölmedim son.
Aa jump off.
Jump in the lava.
En zoru ya. Ne yapıyorduk burada?
Hop. Zor, son anda atladım ha.
Yahya Demirbaş abi.
Hayatımda böyle güzel.
Yahya abinin şeyi. Allah hiç sevmiyorum bunu.
Vallahi.
La oğlum düştüm la.
<laughs> Önümü kesme, önümü kesme, ben birinci olurum ya bunda.
Direkt. Sen birinci, ben üç. Üç, üç ilk üç de aynı puanda. Mustafa Pro.
Ben ölmedim daha yaşıyorum.
Düştü. Helal.
Aa ben birinci oldum. Gel buraya kız. Kız gel buraya, gel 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 gel.
Gel buraya dostum. Oha hacker. Adamı tam öldürüyorum, son anda hacker açtı ya.
Oha.
Son anda hacker açtı.
Hangisini ben kesiyoruz?
Sürpriz. Ay senin Herobrine Chamber videonu izledim bir tane. Allah belanı vermesin. Ağaçların hiçbirini bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum lan. Lan çık artık.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım zaten de.
Son anda kestim.
Lan İlker ya.
Ne oldu be, seni mi öldürdüm?
İşte, takım değiliz amına.
Nasıl takım değiliz? Tamam lan takım olmayalım hadi. Ben zaten birinci sıradayım. Her zamanki gibi.
Ananı sikeyim.
Oğlum ben yine bu oyunda birinci olacağım. Bıktım artık şu Herobrine Chamber'dan birinci olmaktan.
Aa öldüm.
Ha sen at oğlum, ben de atlarım. Sen atlarsan ben de atlarım. Allah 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 Allah, öldüm vallahi.
<laughs>
<laughs> Sen atlarsan ben de atlarım. Adam A F K ya, Frantis. Target.
Target.
Targetlanacağım şimdi buraya.
Vurdum, vurdum.
Ha ben sonunda aşağı atlıyordum ha.
Abi ben beş puan oldum la, ne ayak?
Vurdum mu?
Ana.
<laughs>
La bu adam buraya kadar geliyor, vurmuyor bir şey. Neyse abi yeter artık. Abi ya. Bunda bok gibiyim, kendi yönüme, kendi arkama doğru gidiyor. Allah.
Hop hop.
Hep boşluğa basıyorum atlama var diye.
Yine birinciyim. Ha sürpriz sürpriz, hangi sürpriz şu?
Beyaz beyaz.
Ne beyaz lan?
Beyaz.
Bok beyaz, kimi kandırıyorsun?
<laughs>
<laughs> Yani bilmiyorsam o kadar değil. Daha deminki de sürprizdi.
Kaç lan kaç. Gel gel Mustafa gel.
Oo beni, beni de yapma. Ha siktir düşüyor.
Ya gelme ananı tutarım ha.
Kural Mustafa geber pislik.
Ana orospu çocuğu.
Atamamışım aşağı. Aa kurtuldum vallahi.
Ha ben sonuncuyum al. İlk defa bu kadar kötü oynuyorum.
Oha oğlum ne yaptın lan sen, ben birinciyim.
İlk defa bu kadar kötü oynuyorum ben, sen de farkındasın bunu. Normalde ben birinci oluyordum, İlker sonuncu oluyordu böyle.
Yok farkında değilim.
Bugün bir değişik.
Ya yok oğlum öyle bir şey yok.
Bugün bir daha değişiklik oldu. Ya.
Oğlum bana vurma ya. Hop çıktım valla çıktım.
Kazan hadi.
O kim kazandı, ben.
Aynen aynen.
Sürpriz yine sürpriz.
Sürpriz yine sürpriz.
<laughs> Ah yap.
Lan çıksana önümden geri zekalı.
Yapmadın mı? Oğlum bayağı iyi oldu abi. <laughs> Oo en zorlarından bir tanesi. Lava atlayacağız. Piu. Ne oluyor lan? White color şuradaki.
Abi benim en sevdiğim şey çıkmadı ya.
<laughs> Beyaz.
Düşer birisi. Oo lavuk var.
Yok kimse düşmedi.
Son anda. Ya ee, bunu hiç sevmiyorum.
Oo yine bu. Aynı takımda değiliz.
Emin misin?
Seni öldüreceğim oğlum bunda. Hadi.
Onu satayım.
Öldün mü?
Fena vurdu biri bana.
Target'tan şunu.
Oo, sonuncuyum, lanet olsun ya. Sondan birinciyim de. Yok abi.
<laughs>
Bu el olmadı. Arkadaşlar bunun hemen ikincisini de çekeceğiz, haberiniz olsun.
Yok ben ikincisini çekmeyeceğim.
Ya amına koyayım, sat hemen zaten. Git sen Medcezir'ini izle.
Ne mecezir lan?
Olsun, cuma günü izlersin.
Kral Mustafa sen hep.
Oo, oo, ölüyordum sonunda.
Maymun çiftleşme oha la maymun oha la.
Nasıl o kadar attı lan bu? Hadi. Oo.
Ya abi ya. La duvara çarptım düştüm ya.
Oo, lag oldu.
Çok lag var ya.
Aynen ya, bu serverda niye bugün aa, hızlı koşuyorum.
Ay sikerim amını ya.
Bak düşürme, en köşeye düşürme.
Mustafa anneni sikeyim Mustafa. Allah düşmedi. Düştü. Mustafa buradan beni izliyorsan senin belanı s-
Oo, ben birinci oldum yine. Yok ben de öldüm de ben en son ölüyorum.
Sonuncuyum la oğlum, oyundan çıktı ya. Ha sen ne?
Ne oldu lan? Aşağı attı beni.
Ben attım.
Sürpriz mi yine? <laughs> Yaptım. Ben bir de lava atlayayım ya.
Adama yaptırmıyorum. <laughs> Adama yaptırmadım.
Ay olur. <laughs> Vallahi. <laughs> Oğlum sonuncusun la.
Adamın önüne oğlum adam çıktı ya, sonuncu oldum. Pink yanlış yere gittim. Allah <laughs> düştüm düştüm.
O siktir, ben de düştüm. Lagdan düştüm. <laughs> Lava atla. Bir de şuradakine dokundum bu sefer.
Hoba jumping the lava.
Oğlum birinciyim lan.
Fena. Makro gibi vur oğlum. Eline basılı tut gibi bir şey yap. Eline basılı tut sen.
Yok oğlum niye hayatta vurulmasın mal. Siktir git lan, öldüreceğim beni.
Sen, sen kime mal diyorsun lan?
Ya oğlum adam birinciliğimi alabilir şimdi ya. Yok alamaz, Kral Mustafa ölmüş.
G G. Sevindim. O ak bu.
Yok şey beyaz.
Hayır beyaz değil. Beyaz beyaz.
Siktir git. <laughs> Onca kişi onu kesiyor, ben niye onu keseyim?
Buymuş lan.
Ha targetlanalım yine.
Ne bileyim kestim sanki de he. Oo vurdum bu sefer. Abi on altı puanım var.
Oo vuramadım lan.
on altı puan bitti ya.
Aa birinci sıradayım. <laughs> Yine birinci sıradayım.
Neredesin? Neyse.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herobrine Chamber'dan.
Dur bitirme mal mısın? beş dakika falan sürdü. Hemen durdur videoyu, hemen ikincisine başla.
Yok oğlum ben direkt bitiriyorum artık. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşlar hemen öbür video, öbür durduruyorum burada, öbüründe başlayacağım. Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle ay, devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
İşte benim pişliğim de böyle olur.
Ama ben siz devam ediyor. Ben mikrofonumu kapatıyorum.
Ka- Evet İbni İlker hemen satıyor arkadaşlar.
Devam edin. <laughs> Siz devam edebilirsiniz.
Oha hacker. Hack misin lan sen? Hack misin oğlum? Yetimim ben, yetim. Ne yapıyoruz? Nota bloğu.
Aa, bu sefer birinci olacağım ya. Öbür videoda iki sonuncu oldum ama. Lay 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 lay. Arkadaşlar oylamaya katılmayı unutmayın. Bir tane oylama yapıyorum gelecek seriler hakkında. Outla, Atlas falan var işte. Outlast. İlk kere inat yapıyorum bunu. Outlast. Outlast var. O bu nasıl buraya duruyor lan? İşte güzel seriler var. Bir, bir tanesini seçin. Onu çekeceğim. Far Cry üç falan, hatta orada beğenmediğiniz bir seri olursa siz söyleyin, onu indirip çekmeye çalışırım. Ee, yani hadi. Yapın he. Bu arada hastayım. Kusura bakmayın. Sesim kötü gelebilir. Gelmeyebilir de. Sarıya gidiyorum ben. La burnumu çekip çekip duruyorum. Sümüklü böcek. Git pink magenta. Öldü öldü oha. Şu adamların biri ek. Ananı sikeyim, hiç sevmiyorum bunu var ya. Öldü. Bir şunları, aa onlar öldü güzel. Gel gel. Sen kimi alacaksın? Ha? Ha? Kimi alıyorsun? Kimi kimi? Kimi kimi? Kim kim kim? Siz kimsiniz lan? Oğlum ben var ya, ya ben, ben var ya P V P'ciyim ben. Bak ben. Bak bana yamuk yapmayın, yamuk yaparım size. Yamul, yamulturum lan sizi. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Ana öldüm. Ah işte o kadar güzel oynadım ki arkadaş hepsi hack diyor ya. Bunu da bedava puan vermiş, verecekler diye yapmışlar. Çık önümden. Küçük boylu piç. İlker de Labirent Ölümcül Kaçışı izliyor arkadaşlar. Ölmeden önce izleyeceğiniz filmlerden öneririm. Gerçekten çok güzel. Kendimi zor tutuyorum öksürmemek için. <coughs> Öksürdüm, ağzına sıçayım, kusura bakmayın. Allah. Oğlum çok kötü hasta oldum oğlum. Abi oyun donmadı değil mi? Yok donmamış. Gel gel. Adam hacker. Ana tek attı la. Neyse ya, sorun değil. Bu da ölüyor ölüyor hack diyor ha. Hack de yok ama bir tane vardı, o da öldü zaten. Ben öldürdüm yani. Vay. Vay ne demek, ne mi? Ne demek daha acaba? Yok vay. Nasıl, neden? Nerede? Yok. İşte bir şey demek işte. Ya sıçayım ağzınıza ya. Ben çıkacağım oğlum. Ben çıkacağım. Beni atanı sikerim. Beni atanı sikerim. Ana. Lavuğa bak lavuğa. Ova. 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 Oyunu biz bitirdik lan. Oyunu biz bitirdik lan. Birinci olacağım ya bu sefer. Taktım kafaya abi. Ya bir ya iki. Aynen birim şu an ama. Ne yapıyoruz? Piston mu? La vallahi hiçbir şey bilmiyorum he. Ha şöyle yaparız. Şöyle yapacağım.
Bana ya. Sizin vereceğiniz şeyi sikeyim ben. Kimseye yaptırmayacağım abi. Hadi bakayım. Yaptır. Aa, kalmadı. <laughs> Ne oldu? Allah, T N T düşüyor. Şey ananı. İkinciyim. Ya abi ya ikinci ya birinci olacağım ama var ya görürsünüz. O ak. Nerede o ak? Aa bu. Fail. Fail ya. La kimse ana aşırı abi. Fail'ın fail'ı ya. Abi P V P'mi de bayağı geliştirmişim ha. Gel bakayım dip. Evet, G G ananı satayım. Ananı satayım ananı. Ananı. Ananı satayım düştüm lan. Jump in the lava. Neyse ikinciyiz, tamam sorun yok. İlker. Kapışın gel gel. Abi ya. İlker kaçıncı dakika? Beynini sikeyim senin İlker. Beni duymuyordur ha İlker. Aa, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan? Rail. Aa şöyle. Oo, onu da biliyoruz yani ha. Oylama yapmayı unutmayın ha. Gerçekten güzel seriler var. Ee, beğenmediğiniz serileri de bana yorum yaparak söyleyin. Ben onları hemen değiştiririm yani. Siz istediğiniz seriyi söyleyin bana. Ben onu da hemen değiştirip o seriyi yapmaya çalışırım. Yapamazsam zaten size söylerim. Roller Grafik'ten de e, tasarım bakmayı unutmayın. Her türlü tasarım falan yapılıyor. Kapak, intro falan her şey yapılıyor. Yani bir sürü güzel şeyler yaparız yani. Biz kanal yavaşça büyüyor. Ve bu arada da seksen altı aboneyim. Her geçen gün biraz daha yükseliyorum. Hepinize teşekkür ederim de mal gibi düştüm.
Neyse. Sorun değil. Ee, evet düştü bir tanesi. Sen de düş. Sen de düş. Deadpool. Oo, seni sevdim Deadpool. Gelme gelme bak gelme. Gelmeyin lan. Gelme Deadpool. Ana balıklama atladım. Bu ne oğlum, ikidir attım bakın. Size bir bak göstereceğim. Ama abi yirmi iki puan olmuş lan. Jack hangisi? Jack bak ona, hacker la adam. Hacker yani, ben birinciyim yani. Hack yazayım bakayım ne diyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.